doctorvox Ses Maskesi Seti. Bu benzersiz enstrümanları sesinizi ısıtma, şan egzersizleri, performansa hazırlık ve ses bakımınız için kullanabilirsiniz. pocketvox için özel olarak tasarlanan şişenin kapağı açılır ve istenen miktarda su doldurulur. Daha yüksek geri basınç için daha çok su doldurulmalıdır. Şişenin özel tasarımı sayesinde cihazın suya kaç santimetre batırıldığı görülebilir. pocketvox hava kaçırmayacak şekilde şişenin ağzına yerleştirilir. Tıpaları sökülür. Bu şekilde ses terapi cihazınız her yerde kullanıma hazır. Ergonomik tasarımı sayesinde kolaylıkla her mekanda kullanacağınız bu cihaz size benzersiz bir deneyim yaşatacak. Ses profesyonellerinin ses bakımında ve geliştirilmesinde kullanılan bu cihaz, doctorvox Ses Terapisi tekniği uygulaması sayesinde kullanıcılara benzersiz bir destek sağlamaktadır. Ayrıca Pocket Vox'un kısa olan diğer ucuyla da ses tellerinizi nemlendirebilirsiniz. pocketvox, günümüzde profesyonel ses kullanıcılarının ses bakımları ve egzersizleri için kullanıldığı gibi ses teli nodülleri, puberfoni ve benzeri ses hastalıklarının tedavisinde de yaygın olarak kullanılmaktadır. maskvox konuşma ve şarkı söyleme maskesi, Pocket Vox'a çok kolay bir şekilde takılabilmektedir. Bu maskeyle ses egzersizleriniz yepyeni bir boyut kazanacak. Böylece sadece üfleyerek terapi yapmak değil, konuşarak veya şarkı söyleyerek terapi yapmak da mümkündür. Elastik yapısı sayesinde maske ile ağzınızı kolaylıkla açıp kapatabileceksiniz. Bu sayede maske ile terapi sırasında şarkı söylemeniz veya konuşma provaları yapmanız artık çok kolay. Silikon materyalden imal edilmiş bu terapi setinin bakımı da çok kolay. Bulaşık deterjanıyla yıkayıp iyice temizledikten sonra durulayıp kurumaya bırakınız. Direkt güneş ışığına maruz bırakmayınız. 4 farklı renk seçeneğiyle daha sağlıklı ve sürdürülebilir bir ses için doctorvox terapisini uygulayacağınız bu benzersiz sete bayılacaksınız.